Hı?
Annem gibi güçlü olmak istiyorum. Vay, çok havalı. Nussa, şuna bak. O çok güçlü.
Evet Ra.
Ben de büyüdüğümde bir süper kahraman olmak istiyorum. Ya. Ha.
Süper kahraman filmlerde olur ve hepsi birer yalan Ra.
Hı.
Gerçek süper kahramanı tanımak ister misin? Orada.
Ha?
Gerçek süper kahraman annemiz.
Annem mi? Hı. Vay. Annem çok havalı. Ha. Annem ısıya dayanıklı.
Ah.
Eğer annemin süper güçleri varsa Rarra da güçlüdür o zaman. Bir, iki, üç.
Estağfurullahilazim. Su sebili nasıl devrildi? Ra, neden orada saklanıyorsun canım?
Hmm. Nereden biliyorsun anne?
Tabii ki biliyor. Annemin süper görüş güçleri var Ra. <laughs>
Rarra'yı affet lütfen anne. Rarra anne gibi güçlü olmak istiyor. Litrelerce suyu kaldırabilir. Ve sıcak çorbaları tadabilir. Hmm, Rarra anne gibi olabilir mi?
Tabii yavrucuğum. Yeter ki kabiliyetin olsun Rarra. Şimdi anne dişlerini fırçalamak istiyor. Gelmek ister misin?
Evet, evet, evet. Rarra da anne gibi olmak istiyor.
Evet.
Hmm. <laughs>
Hmm, Rarra bunu kullanmak istiyor musun?
Evet, evet.
Rarra'da zaten daha iyisi var. Seninki daha güzel canım kızım.
<laughs>
Hı? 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 Yeah? Sen çok güçlü bir kızsın Rarra. <laughs>
Rarra da anne gibi güçlü. <laughs>
İyiliğin karşılığı hiç şüphesiz yine iyiliktir. Çünkü iyilik yapan iyilik görür.
Arkadaşlar, videolarımızı beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek verdiğiniz için teşekkür ederiz.